Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan yine bir Viessmann marka tam yoğuşma cihazın başındayız. Müşterimizin şikayeti evimiz ısınmıyordu. Zaten peteklerini temizledik. Çamurlu su aktı gördüğünüz üzere. Bir önceki videomuzda vardı. Şu anda alttaki filtresini temizledik. Bu şekilde tıkanmış. Şöyle gösterelim. Yani düşen parçacıklara bir verin. İyice tıkanmış. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızda yaptıralım. Filtremiz böyle tertemiz olması lazım. Akkuş Kombi Tesisat 0508 652 44 80 Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen Akkuş Kombi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler. Bu şekilde tertemiz.